Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Peki bugün nasıl bir oyun oynayacağız arkadaşlar? Lamborghini'den en son elini çeken kazanır arkadaşlar. Buradaki arkadaşlarımızla beraber Lamborghini'den en son elini çeken kazanacak. Bu arada kaç dakikamız var? 2 dakikaya yakın zamanımız var arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Acaba ben kazanacağım mı? Bu arada arkadaşlar hemen o dakikayı beklerken size hatırlatmak istediğim kısa bir şey var. Tişörtlerimiz geldi. Yeni yeni tişörtlerimiz geldi arkadaşlar. Bakın burada tam güzel belli olmuyor. Şöyle göstereyim ben size. Hemen arkadaşlar gidip Beyaz Oyun Ailesi Roblox grubuna katılmanız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle katılın. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bunu erkekler de giyebiliyor, kızlar da giyebiliyor arkadaşlar. Gerçekten harika durmuyor mu? Ben çok beğendim. Ve bunları da tabii siz benim unicornlarım olduğunuz için unicornları da böyle yaptık arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Erkekler de artık benim Spiderman'lerim. Böyle yani. Bu kanalda böyle her şey arkadaşlar. Bence mükemmel oldu. Hemen gidip Beyaz Oyun Ailesi grubuna katılmayı ve joinlenmeyi unutma. Busra Deniz YT1 hesabından beni de followlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Oradan da tişörtlerimizi alabilirsiniz. Hemen açıklamada grubu bulabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamada grubu bırakacağım arkadaşlar ya da sabitteki yorumda da bulabilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Bu kadar net. Arkadaşlar 12 saniye kaldı. Koşun koşun koşun. Yetişemezseniz eğer yarışmaya giremezsiniz. Gerçekten bu kez yani girenler gelir. Yetişenler yetişti arkadaşlar. Yetişemeyenler arkada kaldı. Gerçekten çok merak ediyorum. Böyle yani birazcık zorlu yollardan geçeceğiz hepimiz. Bana yine beyaz mı gelmiş? Evet beyaz gelmiş arkadaşlar. Benim kolum niye sırtımdan çıkıyor? Ha şöyle devam edelim arkadaşlar. Birbirimizi tuzaklara düşürmeyelim. Ben şöyle şöyle kalayım. Hatta böyle geçeyim. Bakalım kim kazanacak? Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Lamborghini yarışını kim kazanacak? Gerçekten en son elini çeken ve daireden en son çıkan arkadaşlar kazanacak. Daireden kim kendine güveniyor? Yazsın bu arada, abla yazıyorlar. Efendim kim kendine güveniyor? Kim kendine güveniyor veya güvenmiyor? Hemen bana yaz. Ben diyor, ben diyor. Kasırga geldi. Kasırga, kaçın, kaçın. <laughs> Kaçın, kasırga mı geldi? Kasırga mı? Hemen kaçın. <laughs> Ben uçuyorum diyor. Ben uçmuyorum. Sanırım ben biraz ağırım o yüzden arkadaşlar. <laughs> Ben uçmuyorum. Sabit yerimde kalıyor. <laughs> Bir gün kilomun işe yarayacağı hiç aklıma gelmezdi. <laughs> Evet arkadaşlar da benim bu kolum niye böyle çıktı ya? Ha, doğrusu bu sanırım. Evet, kasırgadan etkilenmedi kimse arkadaşlar. Bakalım kim bırakacak? Herkes duruyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Karıştırmamamız da lazım arkadaşlar. Bu arada karışırsa da çok büyük sıkıntılar yol açabilir. O yüzden sabit durmayın. Wow, sabit durma, sabit durma. Hile yapma. Hileci, şikeci. Durun, beni dışarı atıyorlar. Birilerini dışarı atmaya çalışacağım. Çık, çık. <laughs> Sinem'i dışarı atmaya çalışıyor. Çık. Arkadaşlar Sinem'in üzerine gidin. Çıkabilecek miymiş? Aa, olabiliyor aslında. Gruplaşmalar olsa arkadaşlar birini dışarı atabiliriz aslında. Ah, bir şey geldi. Açtım hemen. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar şimdi yeni bir şey gelecek kesin. Hemen abla diyorlar, yeni bir şey gelecek. Aa, ben ne oldum? Ben niye böyle büyüdüm? <laughs> Ne yapacağım ben? Arkadaşlar bir şeyler oluyor bana. Bir şeyler oldu bana. Ben niye böyle büyüdüm? <laughs> Kafama bakın. <laughs> Abla ne oldu sana diyor. Vallahi bilmiyorum. <laughs> Bu psikolojiyle yaşayamam burada. Ben gidiyorum gerçekten. Bu psikolojiyle yaşayamam. <laughs> Abla evrim geçirmiş Roblox karakteri diyor. <laughs> Abla Pamuk Prenses ve Yedi Cüce. Evet, Pamuk Prenses ve Yedi Cüce. Kim öldü? Kim öldü? Biri mi öldü? Biri mi öldü? Biri mi öldü? Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler arkadaşlar. Cücelerim gelin arkamdan. Cücelerim gelin arkamdan. <laughs> Gelin. Tiplere bakın. Sizi kandırıyorum aslında da haberiniz yok yani. <laughs> Haberiniz yok yani, sizi kandırıyorum. Arkamdan sizi iyice dolansınlar da arkadaşlar. Böyle ben kazanayım hemen. Hemen de şuradan zıplayayım, ben gideyim yerime. <laughs> Onlar da geliyor aynı yerden. Aa, hayır hayır. Top geliyor. Top geliyor. Top geliyor. Top geliyor. Evet. Top yine gelecek arkadaşlar. Kaçın kaçın kaçın. <laughs> Öldü, tekrar geliyor. Ruhuyla beraber geldi Elif. Evet, 12 saniye sonra arkadaşlar başka bir şey gelecek. Bakalım ne gelecek. Bu yarışmanın birincisine bu arada Roblox'taki yeni tişört hediye arkadaşlar. Haberiniz olsun, ona göre yarışın. Dikkate alın, ciddiye alın. Roblox tişörtü hediye arkadaşlar. <laughs> Bakalım kim kazanacak. Evet. Aa, gidiyor gidiyor. Koş koş kızım koş. Dakika ne oldu? Dondu diyor. <laughs> Koş koş gidiyordu neredeyse. Daireden çıkıyorduk arkadaşlar. Daire falan da hareket ediyor. Kasırgalar oluyor. Bir şeyler oluyor. Gerçekten çok heyecanlı. Aa, dur dur. Top geldi. Top geldi. Top geldi. Benden git. Benden git. Benden git. Benden git. Benden git. Evet. Benim burada kalmam lazım. Zaten kafam falan bir acayip oldu. Allah'ım yarabbim. Allah korusun, tipim falan kaydı burada ya. <laughs> Abla senin kadar iyi kalpli güzel bir insan görmedim. Ha, bak bak şu tipe bak, ne kadar iyi kalpli bir kocaman kafası var bunun. <laughs> Ama teşekkür ediyorum arkadaşımıza. Evet arkadaşlar, nasıl yapacağız ya? Öf ya, ben iyice dolandım buralarda ya. İp gibi oldum burada ya. Aa, benim şeyim çok kötü duruyor. Ne yapacağım? Baya baya zıplıyorum arkadaşlar. Niye zıpladığımı bilmiyorum ama kendi kendine zıplıyor karakter.
Yandık yemin ederim. Yandık. Bir şeyler oluyor burada arkadaşlar ama sonucu nasıl getireceğiz ben de bilmiyorum. Nisa öldü diyor. <gasps> Nisa, rahmetli Nisa'yı çok severdik. Makaron ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar benim sıfatı eşkal ne böyle ya? <laughs> Geliyor. Geliyor geliyor üzerimize doğru. Daireden hemen daireye yetişmemiz lazım. Şöyle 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 gitmemiz lazım arkadaşlar. Bakın daire gidiyor yani, hareket ediyor. Her şey oluyor arkadaşlar. Kasırgalar da oldu buydu. Şimdi birazdan bize bir bıçak falan da verirlerse hiç şaşırmayacağım artık. Gerçekten yarışmanın birincisi kim olacak diye bakıyorum. Şöyle canına bakıyorum insana ama daha can olayı bir bakıyorum. Ben niye sürekli zıplıyorum? Zıplamak istemiyorum ya. Başım döndü gerçekten şu an burada. Evet 4, 3, 2, 1. Bakalım ne gelecek? Geliyor. Aa, yukarıdan basketbol topu geliyor. Kaçmamız mı lazım onlardan? Ne yapmamız lazım? Birini fırlatsaydık daha iyiydi aslında. <laughs> Bu da etkilemedi ya. Bizim canımız yanmaz kardeş. Bu bizi etkilemedi arkadaşlar. Şimdi şuna ya gerçekten Lamborghini'den bu oyunu yapan arkadaşa selam söylüyorum. Yani ne yapacağız ya? Evet, yeni bir şarkı geldi. Bu şarkı güzel. Aa, kasırgaymış. Birilerini dışarı atalım bari ya. Bir kişiye <laughs> oynayalım. <laughs> Hareket edemiyoruz arkadaşlar. Bakın. Aslında bir kişiyi şöyle çıkarabiliriz. Şöyle yapıp evet, çıkmıyor. Ne yapacağız ya? Kasırga da geldi. O da bizi uçuramadı. Yerimizden edemedi. Bayağı bir kişiyiz hala. Ah, gidiyor. Aa, siz kaldınız. <laughs> Kalın kalın kalın. Susun. O kraliçe kraliçe. <laughs> Bak bak kolu nasıl uzanmış. Bana beyaz vermişler. Görüyor musunuz? Oyuna özel yani. Özel. Ama beyaz başka da var. Kimler beyazmış bir bakayım arkadaşlar. Şu an bir tane beyaz mavi var. Benimki full beyaz. Bakınsana koluma. Aa, ölmüşler burada. Maxon limonu falan ölmüş arkadaşlar. <laughs> Basketbol topu fırlatıyordum onları. <laughs> Ay top geldi. Ben zıplayarak kurtulacağım arkadaşlar. Elime aldım bir kere. Zıplayarak kurtulacağım artık. Karar verdim. Daire yine hareket ediyor. Hemen ilerlememiz gerekiyor. Gerçekten arkadaşlar bir şeyler olacak. Daha bir durun. Şimdi bu sakin yerleri. Daha neler olacak, neler gelecek. Ah. Ay! Geliyor işte, geliyor, geliyor. Geliyor ne geliyor? Arkadaşlar hava karardıysa kesin biz GG olacağız. Bir şeyler olacak kesin arkadaşlar. Burada çok yavaş yavaş elenmeler olacak. Makaron limonu ve Nisa şu an yattığı yerden ölüşüyle beraber makaron limonu bir şey yazıyor. Dur bakalım okuyalım. Ölü sonuçta. Abla yazıyor. <laughs> Ablacığım seni kurtaracağım canım benim. Ama ablan şu an yarışmada, merak etme. Hayır, hayır. Durun. Zıplamam lazım arkadaşlar. Şu şey insanı ittiriyor bakın. Onun için ileriye doğru zıplamam lazım. Ne yapıyorsunuz? Beni yenemezsiniz. Anlıyor musunuz? <laughs> Bu Lamborghini benim. Bakın gençler, bu Lamborghini benim ya. Benim hayatımda hiç Lamborghini olmadı. Benim olsun, bırakın da. <laughs> Ama sakın bırakmayın. Hemen bırakırlar çünkü. Ha. Buradan da aldık pointimizi. Point, point, point. Sizin hayatınızda Lamborghini'niz oldu mu? Lamborghini'niz. Aa, Lamborghini yükseliyor. Evet, ben de onunla beraber yükseliyorum. Berkcan'ın var abla. Onunla evlenince senin de olur. Allah'ım.
Allah'ım ne yapıyorsun? Allah'ım şu tipe bakar mısın? <laughs> Allah'ım. Allah'ım her videoda başıma bir olay geliyor. Allah'ım şu tipe bak. Berbiş yazıyor. Aa. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abla lastik kız oldum. Lastik kız mı oldum? Koca kafa kız mı oldum? Eskiden koca kafalar oynardı. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onlar gibi oldum. Niye beni koca kafa yaptı bu oyunu anlamadım. Aa, kaldı arkada. Ölüyor. Ölüyor. Ölüyorlar. Ben bir gitmem lazım da. Onlar ölüyor arkadaşlar. Öldü birisi. Arkadaşlar rahmetli kasırgaya dayanamadı. Pardon, bu deprem. Depreme dayanamadı. Severdik. <laughs> Ya bayağı kişi kaldık. Bir de ben birinci oluyormuşum. GG olacaktım diyor. <laughs> Abla patlayıcı var. Öyle mi? Nasıl yani? <laughs> Şaka. <laughs> Şaka. Tam öğrendikten sonra hemen patlaması peki arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu tipimle kendimi ciddiye alamıyorum. Ah, karşı çıkamıyoruz ya. Dur itme be. Of ya. Şununla daha iyi yapabiliyorum arkadaşlar. Hiç değilse. Kimse niye bunu kullanmıyor bilmiyorum arkadaşlar ama ben kullanıyorum. Biri pırt yapmış gibi ses geliyor. Ay zehir geldi, zehir. Birisi pırt yaptı, zehir geliyor. Kaçın, ölürsünüz yoksa. <laughs> Abla sadece sende var diyor. Vallahi sadece bende var. Şu yüze bak ya. O ne? O ne, o ne? Kaçmamız lazım arkadaşlar. Yine aa, kapanlar. Kapandan kaçmamız lazım hemen acilen. Kapana gelmememiz lazım arkadaşlar. Kapanları görüyorsunuz. Kapanlar bizi her an öldürebilir gerçekten. Bu oyunda kim birinci olacak gerçekten merak ediyorum ya. Rüzgar çıktı. Yine kasırga çıktı. Kasırga çıktı. Kasırga çıktı yine Aa, öldü birisi. Elif öldü. Elif. Yazık kıza ya. Hiç de bakmıyorsunuz. Kız ölmüş burada. Arkadaş. Ha, patlama. Patlama oluyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu devam ediyoruz. Yani sonuna kadar devam edeceğiz. Lamborghini en son bırakan kazanır. Net net net. Bu kadar net. Ben de bırakmayacağım. Sonuna kadar savaşacağım yani. Hiç değilse ben birinci olsam bile ikinci alır arkadaşlar ödülü. Hiç sıkıntı değil. Ben de sonuna kadar yarışacağım. Aa, toplar geldi. Şunun kafasına... Aa, topu yanlış yere attım ya. Tam birinin kafasına doğru atacaktım. Yanlış yere attım. Of, geri alamıyor muyuz o topları? Ben hareket edemiyorum. Ah, ettim. Ah, şükürler olsun. Allah'ım sana, <laughs> yoksa hareket edemeyeceğim diye çok korkmuştum. Evet, yeni bir kutu geliyor. Evet evet geliyor. Ben artık gitmem yani. Bir kere bir kutu açtım, beni çarptılar yani. Bakın halim bu oldu. O kutuyu da kim açarsa açsın. <laughs> Halimi görüyorsunuz yani. Aynen bu şekilde oldu. Oo, bir ses geldi arkadaşlar.
Şimdi zıplamaya başladık arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Cemre ölecek. Cemre gidiyor. Cemre gidici. Gelemiyor. Gelemiyor Cemre buraya. Cemre geldi. Öldü mü? Öldü mü? Cemre. Cemre. Cemreciğim canım benim öldü. Arkadaşlar kapanlar geldi şimdi de. Of ya. Kapan geldi şimdi bayağı arkadaşlar. Gerçekten bayağı çok. Bu ne? Bu ne? Ne oluyor? GG oluyor. Elif'in ölmesine bakın. Elif'in ölüşüne bakın arkadaşlar. Çok havli ölmemiş mi sizce de? <laughs> Bakalım diğer arkadaşlarımız. Cemre çok havli. Bak şekil vermiş resmen. Ah. Ne oluyor be? Birden korkutuyor insanı. En havli benim diyor. <laughs> Biri ölmüş burada diyor. Yazık ya, öldü tabii. Ay Allah'ım benim tipe bak. Tek ayağım yok benim. Arkadaşlar. Sadece benim mi ayağım eksik, sizin de eksik mi? Hah. Aa, biri osturdu. <laughs> Pırt atıyor biri. Zehirlenmemek için kaçmamız lazım. Şey yaptı, Sinem yaptı. Sinem'in oradan geldi. Aa, ben vallahi bunu karşı çıkamıyorum. Dur dur, şunu atmam lazım. Atmam lazım. <laughs> Evet geldi arkadaşlar. Şimdi ne oluyor burada? Ya ne yapıyorsunuz ya yine? Üf, kaç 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 oradan. Yine pırt geldi ya. Üf, resmen adamlar pırtla öldürmeye çalışıyor bize. <laughs> Yapmayın ayıp ya diyor. <laughs> Tek hayalim seninle oynayıp konuşmak diyor. Serhoş isteyenler. Aşkım bak şu an hem oynuyoruz hem konuşuyoruz hem de birazcık pırt yapanları çekiyoruz ama neyse. <laughs> O kokuya dayanmamız gerekiyor. <laughs> Abla ağlayacağım sana sesleyeyim diyor. Ağlamayın durun ya. Zaten burada burnumun böyle şurası kırıldı yani resmen. Aa yükseliyoruz. Ay aynı beyaz oyun gibi değil mi? Yükseliyor. <laughs> Aa cevizli baklava. Cevizli baklava çok cici. Cemre orada daha hala can çekişiyor. Hemen kaçmamız lazım buradan. Allah bir şeyler oldu yine arkadaşlar. Geliyor geliyor. Biri gidecek bence bu gidişle. Top falan da gelebilir bu arada sağımızdan solumuzdan. Dikkat edelim. Bayağı sallanıyoruz arkadaşlar. Deprem oluyor ya. Bunu yiyince hadi ölüyorsak arkadaşlar. Niye yedik? <laughs> Biri patladı. Aa Meryem ne oldu sana Meryem? Aa zombi geldi. Zombi geldi. Şimdi bir sürü kişi GG olacak arkadaşlar. Bakın görün inanmıyorsanız. Hayır bana gelme. Bana aa Meryem öldü. Meryem öldürdü. Meryem öldürdü. Kim o? Çikolata öldü. Hayır bana gelme. Bana gelme. Bana gelme de. Gidiyor gidiyor. Bir daha gidiyor. Arkadaşlar zombiden acil kaçmam lazım. Benim boyunda olmam lazım. Hayır ne olur benim arkama takılma. Git git onun arkasına takıl. Hayır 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 hayır. Ne olur ne olur ne olur bana gelme. Bana gelme.
Zombiden kurtulduk arkadaşlar ama 3-4 tane verdik ya. Aa! Kılıç geldi. Bir dakika. Beni öldürmeyin. Bak sakın sakın. Öldü. İrem öldü. Arkadaşlar birbirimizi öldürüyoruz şu anda. Dur dur. Şurada birilerini öldürelim. Arkadaşlar öldüremiyorum. <laughs> Uzaklaşıyorlar hemen kaçıyorlar. <laughs> Gitti. Of, patlamalar, kasırga oluyor arkadaşlar. Patlamalar falan oluyor. Şu zombi bir daha gelse bizi temizler götürür ya. Gerçekten. Erkeklerden sadece Burak kalmış bu arada. Kızlardan bayağı kalabalığız. Alper kalmamış. Alper yok muydu ya? Bakalım erkekler mi kazanacak bu kadar kız topluluğu mu arkadaşlar? Bakacağız. Aa, ah sen öldü. Abla zombi gelsin. Zaten zombi gelse hepimiz. Aa, dur dur. Dur dur. Gidiyor. <laughs> Hayır ben gidemem. Ben değil, ben değil, ben değil. Ben kalmam lazım. Ah, tamam. Hemen buraya zıpladık arkadaşlar lavlardan. Aa, biri ölüyor. Snowman gidiyor. Snowman gidiyor muydu? Gitmedi arkadaşlar. Aa, biri patladı. Şu zombi bir gelmedi ya. Aa, patlama oldu. Defne. Defne gitti patlamada. <laughs> Defne gitti. Zıplayın zıplayın. Defne gitti patlamada. Ben niye böyle oldum hala anlayamadım ya. Oyunun sonuna kadar da anlamayacağım asla. Abla canın az dikkat et diyor. Tamam aşkım dikkat ediyorum. Ay yine birisi pırt yaptı ya. Yani. <laughs> Hayır bu pırt çok uzaklara geldi arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Ah, birilerini kesiyor atıyor resmen. <gasps> Aa, öldü. Sizi izleyeceğim. Bir dakika. Öldüm arkadaşlar, öldüm. O da kocaman öldüm. Ben buradan cesedim kalksın bari. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımızı izliyoruz dışarıdan. Diril rahmetlileri çok severdik diyor arkadaşlar. Şöyle bakın zaten ortamda bir sürü kişi öldü zaten. Evet arkadaşlar şimdi ateşin üzerinden geldi. Bakalım ne olacak? Aa, düştü biri. Biri gitti. Biri gitti arkadaşlar. Biri gitti. Ben başkasına geçeyim hemen şöyle. Bir gitti bir arkadaşımız. Son kaç kişi kaldı? Kaç kişi kaldı? 1, 2, 3, 6 kişi. Aa, Burak da ölmüş. <laughs> Burak. Evet deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oluyor. <laughs> Hadi bakalım depremden kim sarsılacak ve çıkacak arkadaşlar. Bu arada daire gitgide küçücük kaldı. Küçücük kaldı yani. Ben sığmayacağım diyor. <laughs> O da benim gibi büyük olmuş herhalde. <laughs> Şu benim halime bakar mısınız? Biri öldü. Biri öldü. Snowman gitti. Arkadaşlar bir şeyler geliyor ve Snowman gitti arkadaşlar. Hemen değiştirelim açıyı. Hemen şu taraftan bakalım. Zıplamaları gerekiyor arkadaşlar. Bayağı bir zıplamaları gerekiyor. Çünkü bir şey geliyor kesiyor onları. Çok az canları kaldı. Mesela bu arkadaşımızın canı gerçekten çok az kaldı arkadaşlar. Ölmek istemiyorum demedim. <gasps> Zombi geldi. Zombi geldi. Zombi hepsini kesecek şimdi. Evet. Evet. Hadi zombi. Hadi. Hadi zombi. Hadi. <laughs> Tabii 3 tane kaldı arkadaşlar. Birinciyi çok yaklaştık. Bakalım kim kazanacak? Zombi. Zombi hadi zombi. Birini başarabilirsin. Birini. Kızlarla zıplıyor arkadaşlar bu arada. Ay Hangisini kesecek bakalım arkadaşlar zombi? Hangisini kesecek? Çok heyecanlı gerçekten. Devam ediyor hala. Evet arkadaşlar, İrem de öldü. Son iki yarışmacı kaldı. Evet, evet. O da mı gitti? İki kişi kaldı. İki kişi kaldı. BOFC Büşra ve BO Panda kaldı arkadaşlar. Ama bacağı bile eksilmiş kızın. O kadar yarışmış ki. <laughs> İki yarışmacı. Bakın arkadaşlar, Büşra'nın azıcık bir canı kalmış arkadaşlar. BO Panda'nın birazcık canı var evet. Ama belli olmaz. Şans kime gülerse onun olacak arkadaşlar. Gerçekten heyecanlandım. Hangisi kazanacak merak ettim diyor. Ben de merak ediyorum. Son iki yarışmacı. Ya kaç dakikadır videodayız ve son iki yarışmacı kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlı. Hadi Büşra, Büşra ne yapıyorsun? Hadi hareket et. Hareket. Ha. A. E. Ne oldu? Arkadaşlar, arkadaşlar yarışmanın birincisi yok mu? <laughs> Arkadaşlar yarışmanın birincisi yok. Ama ben şöyle adaletli olduğunu düşünüyorum. İki kişiyi birinci seçiyorum arkadaşlar. Çünkü ikisi çok güzel yarıştı. İkisi de Roblox kullanıcı adını bana Discord'dan Berfin yetkililere versin ikisi. Hemen öyle olsun arkadaşlar. Çünkü son anda ikisi de beraber düştüler. Yapacak bir şey yok. O yüzden aslında kazanan kimse yok ama yine de onlar son ana kadar kaldıkları için onlar kazandı arkadaşlar. Lamborghini'den en son bırakan kazandı arkadaşlar. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Siz de oynamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.